Kendilerine İYİ Parti ifadesiyle anılan parti, onun genel başkanı Meral Akşener masadan kalktı ve kavgada düşmana söylenmeyecek lafları söyledi. O masadan ayrıldı. Aradan 72 saat geçti ve o masaya tekrar döndü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi döndü. Bu şunu ifade ediyor. Bu masanın iradesi kendilerinden kaynaklanmıyor. Bu masadan kendi iradesiyle kalkan birisini bunu o masayı kuran irade tekrar oturttu oraya. Aziz hemşehrilerim, içinde bulunduğumuz şartların ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ekonomik olarak çok ciddi sıkıntılar çektiğimizin de farkındayız.